Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir önceki video çok uzun olduğu için yeni video çekeceğiz sizlerle birlikte. Bugün arkadaşlar e-futbolumuz açılsın. PlayStation oynuyoruz. Tableti koyalım hadi şuraya. Galatasaraylıları sevenler abone olsun. Beşiktaşlar da like atsın. Abone like atmayı unutmayın. Sizin için neler çekiyoruz. Beyin var, mantık var değil mi? Victor Osimhen. Özür dilerim. Evet sayın seyirciler, maçımıza hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray Beşiktaş derbisi az sonra gerçekleşecek. Saat yirmi sıfır sıfırda maç başlayacak. sekizde maç başlıyor. Ve bakalım bu maçı kim kazanacak? Ve bu maçı Galatasaray'ın kazanmasını istiyor herkes, çünkü Galatasaray Galatasaray Stadyumunda.
Well, Istanbul is definitely a city that knows how to do derbies.
Ve bütün bayraklar sallanıyor. Beşiktaş'ın da köşesinde bayraklar sallanıyor.
The atmosphere is intense, boisterous, laden with a healthy dose of bravado.
Sayın seyirciler. Şimdi Victor Osimhen.
This, after all, is one of Turkey's headline games, Besiktas versus Galatasaray.
Osimhen başlattı. Başarılar Galatasaray. Şimdi Uğurcan.
A genuine red letter day in the Turkish game, and a match that has always traditionally delivered.
Bir dakika doldu bile. Victor Osimhen aldı topu. Victor Osimhen kaybetti topu. Victor. Victor aldı topu.
Pre-match build-up has been fantastic.
Şimdi Victor atağa çıktı. Victor gördü, Sané'yi göremedi.
One of the box office fixtures In Turkish football, indeed amongst its most traditional. So many good things about Turkish football are on show here today.
Sanchez süper bir pozisyon. Lemina. Lemina gördü. Şimdi Leroy Sané. Sané depar attı.
Listen, Peter, games involving either of these sides are always a spectacle.
Sané depar atıyor. Sané, Leroy Sané verdi pasını.
It's astonishing sometimes the lengths the fans go to in creating atmospheres like this.
Çok iyi bir pas. Şimdi açtı ortasını Jacobs.
It's a sign of fierce loyalty to the club to the extent we rarely see anywhere else.
Şimdi Abraham. Abraham aldı topu Sanchez. Sanchez'e mükemmel bir pas Osimhen'e.
History might prove their current favourite.
Osimhen kontrol edemedi.
We wish Galatasaray, but with the recent emergence of Beşiktaş, it's not as easy to predict as it used to be.
Elber Torre, Elber Torre verdi pasını Sanchez. Sanchez yeniden aldı Lemina. Lemina bu sefer verdi. Osimhen at atardı.
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
Torreira kaptırdı. Rafa Silva, Rafa, Rafa, Rafa e, geçti.
One of the most eagerly awaited games in football.
Şimdi verdi.
It never lets us down.
Ve Cerny'e, Cerny, Cerny.
Shapes to shoot!
E, Abraham vurdu.
Believe it, just needed better contact.
Dışarı vurdu bu arada.
It's almost like he had too much time there, Peter.
Şimdi Uğurcan. Uğurcan Sané'yi görmek istedim.
A poorly directed kick from the keeper, he's given it away.
Leroy Sané. Baskıda Galatasaraylar.
Looking for the run.
Şimdi Osimhen'in mükemmel bir pas geldi. Victor, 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 Victor attı çalımını, kötü şut.
It could be in here.
Victor Osimhen.
That is decidedly lacking. Well, there's always that risk, Peter, when a team commits too many numbers forward. You can't help but leave some gaps at the back.
İlk kale, ilk vurulan şut.
Pressing high and with purpose.
Şimdi Yunus, Yunus, Yunus Osimhen, Osimhen. Yunus o süper pas Osimhen de değerlendiremedi.
Side been able to force a breakthrough here.
Değişiklikler olabilir bu arada maç.
Jim, you've played in games of this nature.
Torreira'nın faulü var.
Can they make the difference?
Sarı kartlık faul.
This fella, Ndidi, was plucked from Belgian football to become one of the best defensive midfielders in the European game.
Rafa'nın e, Rafa Silva'ya yapılan bir faul.
And I don't say that lightly. He's so good at what he does.
Eğer abone ve like dağıtarsanız Barcelona Real Madrid maçı yapacağım.
Anchoring midfield on his own. He's a superb tackler, and he pretty much always
Bekleyin arkadaşlar.
a more attacking role. Yeah, I'm victim to it. No doubt the fans feel much the same way. Torreira will kindly welcome the referee and has got himself a booking in the process.
Ekranı düzelttim arkadaşlar. Kötü ama özür dilerim ama yine de şu an sıfır sıfır. Şimdi Abraham aldı, Abraham aldı topu, Abraham, Abraham açtı ortasını. Son anda Uğurcan.
Decent enough try. Well, he was to position well enough.
Elber Torre atıyor az Victor Osimhen, Osimhen, Osimhen verdi Gündoğan'a.
At least
Gündoğan.
Topçu engages and forces him
İlkay. İlkay verdi pasını. Çok iyi bir pas geliyor Osimhen'e. Oğlum Osimhen'e bir top gelmiyor he. Gelse olacak. Böyle bir pas geldi. Singo. Singo kafayı vurdu. Yunus.
He is offering some sort of apology there.
Yunus verdi süper bir ara pas.
Teammates are deal with that have every right to be.
Osimhen'e. Osimhen. Osimhen açtı Leroy Sané. Sané.
Ndidi to Rafa Silva.
Rafa Silva. Rafa. Rafa. Attı çalımını. Şimdi Singo. Singo aldı topu. Singo verdi pasını Yunus'a. Yunus kontrol edemedi. Kötü pas.
Challenge just about.
Torreira süper giriş yaptı. Verdi Osimhen'e.
He's in a great position here.
Osimhen koşuyor. Victor.
Osimhen.
Victor. Osimhen Singo'ya. Singo İlkay'a, ilk kaleyi vuran şut. İlk kaleyi e, kaleciye giren şut. Çok iyi bir atak. Singo'nun e, asisti. Şimdi Osimhen, Osimhen.
And it's Silva. Well, that is one way to stop him.
Davinson'un bir faulü var.
Silva has been caught
Hakem yine sarı kart gösterdi Sanchez'e.
What was coming? That's a yellow card.
Galatasaray'ın oyuncu değişiklikleri olacak şimdi. Oyuna Sara girecek galiba. Oyuna bir de Sanchez değişecek galiba. Tamam.
Galatasaray can now introduce the first of their substitutes.
Oyuna şimdi Torreira çıktı, Sara girdi. Bir de Sanchez çıktı ve tam Baltacı girdi sayın seyirciler.
They're looking for some imagination. Big job's going to be to add that element of craft and guile down the street.
Adamların sarı kartı var diye Okan Buruk da çıkardı onları. Şimdi süper bir vuruş.
Off target.
Asla gidiyordu.
That was a really good chance missed, Peter.
Şimdi Uğurcan, Abdülkerim, Uğurcan, Uğurcan, Metan Baltacı, Baltacı, Baltacı verdi ara pasını Sara'ya, Sara'dan verdi pasını şimdi İlkay sinirli, Elber Torre.
Certainly the way he Galatasaray have run the changes already. They could, of course, make further alterations at half-time. Now it's Abraham.
Elber Torre çok, çok iyi, çok iyi pas Tammy Abraham.
And he's managed to get free.
Tammy Abraham verdi pasını. Lemina, Lemina yerine Tammy Abraham aldı.
That is a nice touch.
Ama bu sefer Singo'ya geçmelisin şimdi Singo çok iyi pas.
Singo to keep it out.
Singo Osimhen'den Leroy Sané, Sané yetişti. Sané yetişti.
Space out wide here.
Sanat açıldı. Osimhen çok iyi bir an.
Couldn't quite control it.
Victor Osimhen çok iyi bir anda kaçırdı.
Well, that's a move which should be allowed a repeat.
Attempt, all too easy.
Çok iyiydi. Ama kaçırdı maalesef. Geri vurmak istedi kafayla. Ama dışarı attı şimdi seken top. Yunus Akgün aldı. Yunus açtı ortayı. Osimhen, Osimhen. Osimhen, Osimhen, Osimhen. Atamaz birinciyi. İkinciyi atamadı. Ve üçüncüyü attı be. Victor Osimhen.
He's to be too grateful. He can the keeper's misjudged.
Beşiktaşlılar sıfır, Galatasaraylılar bir.
And then there, right place, right time, easy pickings.
Hata, pas hatası. Yunus'un da asisti. İlk kafa, sonra şılap diye yapıştırdı golü. Şut ve gol. Beşiktaşlar neye uğradığını sandı. Asist geldi e, Yunus'tan. İlk kafa, sonra da ayak. Ve Mert de bunu yedi maalesef. Ve Osimhen de golünü attı. kırkıncı dakikada.
So we have our breakthrough. Well, I think the next five to ten minutes will call for real focus as the opposition inevitably react.
Şimdi Beşiktaş'ta top. Beşiktaş. Gol yedikten sonra sinirlendi Beşiktaş.
Changes him with that pass. Now it's Rafa Silva. He's found a way through.
Son anda Victor Osimhen.
Can they get him away? Osimhen.
Osimhen çok iyi bir görüş yaptı Yunus Akgün'e.
He's in plenty of space here.
Yunus koştu.
Akgün will try cutting inside here.
Yunus aldı topu. Yunus. Yunus.
Akgün.
Yunus.
He gets towards the centre.
Açtı Osimhen'e.
There will be one minute added high and strong and purposeful.
Bir dakika verdi hakem.
And he's found a way past.
Şimdi Abraham, Abraham verdi pasını Rafa'ya. Rafa Silva, Silva, Silva. Bak kaptırdı. Metehan'a, Metehan'ın pası Osimhen.
The first forty-five minutes are up. Well, there were plenty of talking points in that first half, but score goal.
Devre arası bir sıfır.
It's still anybody's game here. There's plenty of positives to take despite the lead being so small, Peter.
Oyun aşamalar gelir.
Playing well, good energy, a little more composure up front perhaps. That's not too much to ask.
Galiba Kuan Yunus'tan pek etkilenmemiş.
It has been confrontational, combative, competitive, everything you'd expect from Derby County.
Zümra. Biraz hadi.
Galatasaray.